Bir de şu taraftaki kapıyı kapatayım ben.
Tamam.
Evet, hazır mıyız? Başlayalım mı? Evet, değerli katılımcılar, hepinize hoş geldiniz diyoruz. Ben İstanbul Mazlumder İstanbul Şube Başkanı Avukat Yasin Dıvrak. Bilindiği üzere Doktor Mehmet Aslan yaptığı bir basın açıklaması ve daha önceki, daha doğrusu yapmaya çalıştığı bir basın açıklaması ve daha önceki sosyal medya paylaşımlarında geçen bazı ibareler nedeniyle önce gözaltına alınmış, daha sonra mahkeme kararıyla tutuklanmıştır. Dolayısıyla bununla ilgili olarak Mazlumder olarak bugün burada kendisi de daha sonraki süreçte serbest bırakıldı. Mazlumder olarak buna dair basın açıklamamız ve avukatlarının ve kendisinin de hazır olduğu bir ortamda buna dair basın açıklamamızı sizlerle paylaşacağız. Müsaadeniz olursa ben basın açıklamamızı geçmek istiyorum. Kasım 2024'te Taksim Anıtı önünde tek başına gerçekleştirdiği eylem sonucunda Doktor Mehmet Aslan kolluk kuvvetlerince gözaltına alınmış. Devamında ise sosyal medya paylaşımları ve oradaki tutumu nedeniyle önce hakkında soruşturma başlatılmış. 6180, 6816 sayılı kanun uyarınca Atatürk'ün hatırasına hakaret suçlamasıyla tutuklanarak Medris cezaevine gönderilmiştir. Akabinde kamuoyundan gelen tepkiler ve avukatlarının yaptığı itiraz neticesinde 13-11-2024 tarihinde gece geç saatlerde tekrar aynı mahkemece serbest bırakılmıştır. Doktor Mehmet Aslan gerçekleştirdiği eylemde ve daha öncesinde sosyal medya hesaplarında yapmış olduğu paylaşımlarda herhangi bir hakaret kastı gütmemiş, kendince bir değerlendirmeler ile çıkarımlarda bulunmuş, anayasa ve uluslararası hukuk gereğince teminat altına alınan ifade özgürlüğünün sınırları içerisinde hareket etmiştir. Nitekim İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma konusu edilen eylem ve paylaşımlarda da herhangi bir suç unsuru bulunmamaktadır. Bununla birlikte sağlık durumu, ilerleyen yaşı ve ilgili suç hakkında öngörülen ceza miktarı göz önünde bulundurulduğunda orantısız bir şekilde hakkında tutuklama kararı verilmiştir. Anayasal hak olarak güvence altına alınan ifade özgürlüğü, kişilerin fikir ve görüşlerini herhangi bir sansür, yaptırım veya tehdit korkusu olmaksızın ifade edebilme hakkı olarak tanımlanmıştır. Sıradan bir düşünce paylaşımından öteye gitmeyen, en temel insan hakkı olan ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilebilecek eylemlerin suç olarak tanımlanması ve vatandaşların cezalandırılması ya da soruşturulması, takibata maruz bırakılması hukukla, hukuk devletiyle bağdaşmayan bir durumdur. İnsan haklarına saygılı bir hukuk devletinde fikir ve görüş beyan etmenin cezalandırılma sebebi olarak düşünülmesi mümkün değildir. 5816 sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanun Ve buna benzer olarak belli bir kişi, grup, kurum veya genel kanunların yanı sıra ayrıca bir koruma getiren yasal düzenlemeler ifade özgürlüğünü kısıtlayan, modern hukuk devletlerinde ve modern hukuk sisteminde yeri olmayan, pratikte Doktor Mehmet Arslan örneğinde olduğu gibi birçok insanın mağduriyetine yol açan düzenlemelerdir. Mazlumder olarak öncelikle insanların fikir ve düşünce özgürlüklerine ket vuran, bunun önüne geçen, bunu sınırlayan bu yasal düzenlemelerin bir an önce ortadan kaldırılmasını talep ediyoruz. Ayrıca insanların fikir ve düşünce özgürlüğü kapsamında değerlendirebilecek eylem, söz ve davranışları nedeniyle cezai takibata maruz bırakılmasını, Doktor Mehmet Arslan örneğinde olduğu gibi tutuklanmasını ve hürriyetinden alıkonulmasını veyahut da akabinde verilen adli kontrol gibi tedbirlere başvurulmasını Mazlumder olarak kabul etmediğimizi bildiriyor ve bunun fikir ve düşünce özgürlüğüyle, hukuk devletiyle bağdaşmadığını kamuoyuna bir kez daha deklar ediyoruz. Bizim bu konuyla ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Şimdi yanımızda avukatı, soruşturma sürecinin başından beri yer alan avukatı Ömer Yüzgül var. Ben sözü kendisine bırakıyorum. Ömer Bey, buyurun.
Müvekkilime isnat edilen işte eylem yapması aslında Taksim'de bir eylem söz konusu değil. Taksim'de sadece kendi çekim yapmak isteyip sadece kendi çekip yayınlayacak bir video çekmektedir. Ama daha önceki yaptığı yayınlardan dolayı gözaltına alınmıştır. İşte iddia Atatürk'e hakaret ettiğidir. Oysa müvekkilim doktordur, Müslümandır ve İslam dinini, İslam'ın emirlerini bütün meydanlarda kamuoyuna açıkça anlatmaktadır, izah etmektedir. İnsanların İslami olarak bilinçlenmesi çabasındadır. Dolayısıyla bu daha önceki çekimleri de, o günkü çekimleri de insanlara İslami değerleri anlatma çabasıdır. İnsanlara tebliğ yapma çabasıdır. Fakat her nasılsa polis, savcılık, mahkeme bunu Atatürk'ün manevi hatırasına hakaret olarak algılamış ve müvekkilimin tutuklanmasına karar vermiştir. Daha sonra itirazlar üzerine serbest bırakmıştır. Şimdi burada 1951 yılında çıkartılan o günkü şartlarda işte daha demokrat bir partinin iktidara gelmesi sonucu işte Atatürk'ün heykellerini tahrip edenler, kıranlar vesaireleri engellemek için 79 yıl önce çıkarılmış bir kanun bugün günümüzde işte İslam'ı anlatmaya çalışan, İslam'ın Hakikatini, tevhidini anlatmaya çalışan insanlar üzerinde Demokles'in kılıcı gibi işte ne olduğu belli olmaz hale getirilerek işte hakaret ettin, sövdün ya da tahrip ettin. Şimdi müvekkilimin sosyal medyadaki bütün beyanları incelenirse zaten kendi inancı da, kendi bir Müslüman, kendi inancı da başkasına hakaret etmeyi, sövmeyi izin vermeyen bir inançtır. Dolayısıyla müvekkilim hiçbir zaman ne Atatürk'e ne de başka birine hakaret kastıyla hareket etmemiş ve etmez de. Fakat bu kanun sıkıntılıdır. Biz üzerinden 79 yıl geçmiş bu kanunun öncelikle kaldırılması gerektiğini düşünüyoruz. Burada işte siyasi kanun çıkarma gücünde olanlara çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki bu kanun artık miadını doldurmuştur. Bu kanunun kaldırılması gerekir. Ha, kaldırmıyorsanız o zaman hakaretin ne olduğunu değerlendirin veya açın. Hakaretin ne olduğunu somut hale getirin. Soyut beyanlarla insanların özgürlüğünden, fikir ve düşünce hürriyetinden mahrum bırakmayın. Şimdi bu hakaret sözünün düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Müvekkilim de bu hakaretten dolayı bir haksızlığa maruz kalmıştır. Müvekkilim yoğun sosyal medya vesaire yoğun baskılar sonucu bu özgürlüğünden kısa bir sürede, özgürlük mahrumiyetinden kısa bir sürede kurtulmuştur. Biz bundan sonraki Müslümanların inancını, tevhidi anlatan Müslümanların bu tip iddialarla tutuklanmaması için gerekli tedbirlerin almasını talep ediyoruz. Teşekkür ederim.
Eyvallah Ömer Bey, teşekkür ediyoruz. Sıtkı Bey, size vereyim mikrofonu. Buyurunuz.
Yani <clears throat> fikir veya düşünce özgürlüğü sadece belli bir kesimin sorunu değil, tüm Türkiye'nin sorunu. Devlet ricali de anayasa başta olmak üzere Türkiye'deki mevzuatın insan hakları açısından, toplumun geldiği aşama açısından, dünyadaki gelişmeler açısından yetersiz kaldığını, anayasanın değiştirilmesini de gündeme getirmişlerdir. Özellikle bir insanı, bir şahsı, bir grubu koruyan bir kanunun evrensel hukuka göre yani sıkıntılı olduğunu izah etmeye gerek yoktur. Haliyle belli bir şahsı, belli bir fikriyatı, belli resmi ideolojiyi özel bir kanunla korumanın hiçbir gerekçesi olamaz. Zaten mevzuatta evrensel hukuka göre hakaret suçu düzenlenmiştir, yeterlidir, fazladır bile. Bir de uygulanırken lehe yorum esastır, özgürlükçü yorumlar esastır. Maalesef Türkiye'deki şartlara, konjonktüre göre, hava durumuna göre değişen durumlarda aleyhe yorum yapılıyor, daraltıcı yorumlar yapılıyor. Bu da hukukun genel ilkelerine ayrıdır. Türkiye'nin taraf olduğu AİHM kararları Görüş, oradaki içtihatlar çok önemlidir. Türkiye'de bağlıyor. Bence de yani dünya ölçeğinde de evrensel hukuk açısından da esas alınabilir. Orada denilen şudur: rahatsız edici ifadeler, şok edici ifadeler dahi tolere edilmelidir. Bunlar düşünce kapsamındadır. Şiddet olmadıkça suç oluşmaz. Bir de hakaret meselesi elbette ki bu kardeşimizin de beyan ettiği gibi yani kendi inancı da zaten hakarete izin vermez. Vicdan da zaten bunu kimse yapmaz. Ama resmi ideolojinin tartışılmaması, yani Müslüman çoğunluğa, başka toplumsal gruplara bunu baskılamak, zorla dayatmak, okullardaki resmi ideoloji ders şeklinde, etkinliklerde zorla bazı şeyleri dayatmak, bunlar Müslüman çoğunluğun kabul etmediği, yıllar yılı itiraz ettiği konulardır ama başkaları da itiraz ediyor. Sadece biz Müslüman, İslami kesimi demeyelim, soldan, liberal kesimden, hatta bir kısım Kemalistler de bu özel korumaya gerek olmadığını söylemektedirler. Arz ediyorum.
Eyvallah.
Bir de kısa bir açıklama yapayım.
Evet, şimdi Mehmet Hocam, siz de tutuklandınız şu an, tekrar serbest bırakıldınız ama bir iki cümleyle, yani neden tutuklandığınıza dair bir iki cümleyle siz de durumu ifade ederseniz.
Yani onu tutuklayanlara sormak lazım. Ben söylendiği gibi bir akademik çalışma yapıyorum. Rabbiyat konusuyla alakalı, yani bu tapınma konularıyla alakalı ve bu Rabbi haber olarak da haberleştiriyorum. Ve bir Rabbi aktivist olarak da bunu dillendirmeye çalışıyorum. Bu konu, bu bağlamda beni şahıslar asla ilgilendirmez. Zaten dinimde hakaret haramdır. Dinimde hakaret haramdır. Beni zorlasalar bile hakaret etmem. Ediyorsam da ben kendi ilkemi bozmuş olurum başta. Ama çok tahrik ediliyor bu halk birileri tarafından. Gözüne soka soka, ama ona rağmen bu halk da çok sabırlı. Birileri bunu yaptırıp bunun üzerinde kendilerini kamufle edip birilerini suçlamak, baskılamak istiyor. Bu kanun üzerinden Atatürk korumadan çok kendi yanlış işlerini korumaya ve onu topluma baskı aracı olarak kullanmaya ve bu bir saltanat, istibdat, istibdat, istibdat ve bu bir kılıç, KETO kılıcı. Ve kısaca peki Rabbiyat açısından heykel kim olursa olsun, Nebi'nin bile olsa o heykele insanların saygı duruşu, toplu buluşmaları, tavaf etmeleri, rükû secde etmeleri ibadettir. Ve bütün dillerde de bakıldığında bu tapınmadır.
Ben hiç kimsenin ismini geçirmem, hakaret etmem ve put da dememişimdir. Asla demem de yani, dedirtemezler. Ama putlaştırma yapılıyor. Tam da bu o kişilere hakarettir. Yani heykel olarak sunulan kimse ona hakarettir putlaştırma. Yani bunun sözü bile hani yasaksa yapan, asıl ben diyorum ki şu anda suç işleniyor ve o kişiye hakaret ediliyor kimse, din adamı, devlet adamı, heykeli yapılarak ona tapındırılıyorsa o putlaştırılıyor, ona hakaret ediliyordur, suçtur. Peki yaptırılanlar sabi, çocuk, raşit değil, şey değil. Bu tamamen yani o çocukların bir şekilde baskılanması çok önemli. Baskılanıyorlar, mahalle baskısı oluşturuluyor. Eğitimde yüzyıllardır başka türlü. Bu bir defa insan haklarına külliyen aykırıdır. Bu zulümat durmalıdır. Her şeyi geçtik. Zulümat kesinlikle durmalıdır. Bir, ikincisi yaratıcı bu insanların Rabbi. Kimin sanatına dokunulursa, değil mi? En basit bir sanat diye kıytırık şeyler çizik atılırsa sanat düşmanlığı bilmem suçtur. Allah'ın en önemli sanatı, son model yarattığı insan mahlukudur. Onun böyle heykeller karşısında paspas edilmesi Allah'ın sanatına çizik atmaktır ve buna da itiraz, yani nihayetinde ben gönüllü Allah'ın memuruyum, kuluyum. Bu bana da zulümdür, hakarettir. Dolayısıyla bu hakkımı da savunmak en ideal hakkım. Ben sadece bunu dillendiriyorum. Yani bana zulmediliyor. Sesimi duyun diyorum. Sesimi duyun diyorum.
Anlaşılmıştır.
Eyvallah Mehmet Hocam. Teşekkür ediyoruz. Başka söz alan yoksa basın toplantımızı burada bitiriyoruz. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.
Eyvallah.
Mikrofona çok yanaştığın için buradan
Yakın
Abi Keto'yu bir açıkla. Keto'yu.